Beraber A V M'ye gidelim seninle. Oradan çocuk mahkemesi alalım.
Çocuk makyajı sen ne yapacaksın bu yaşta?
Böyle böyle makyaj yapacağım.
Ben seni böyle daha çok beğeniyorum.
Ya, ya.
Hayır hayır hayır, sen böyle daha güzelsin. Ne istiyorsun benden sen?
Ben sana çocuk mahkemesi istedim.
Çocuk makyajı mı?
Evet.
Allah'ım yarabbim ya. Sen du- dudaklarına ruj mu süreceksin he?
Evet, ruj.
<laughs> Neden? Niçin süreceksin bunu?
E, az önce sürmüştüm beyaz. O o kapı pembe olandan o çilekli.
Çilekli olandan mı alayım sana?
Evet evet.
He, çilekli ruj alacağım sana. Tamam.
Ama hep beraber gidelim.
Tamam. O zaman ne olacak onu sürdüğün zaman ne olacak?
Pes pembe.
Daha mı güzel olacaksın?
Evet. Bir de makyaj yaptığımda da.
Hayır. Sen onları sürmeden daha da güzelsin.
Aa, gidiyorum ben artık.
Güzelsin. Beni terk edemezsin.
Terk ediyorum.
Etme beni terk.
Ediyorum.
Etme.
Ediyorum.
Dayanamam.
Ne yapacağım?
Üzülürüm.
Terk ediyorum.
Baba ağlasın mı?
Evet.
Kıyabilecek misin bana?
Evet.
O zaman sana makyaj yok. <laughs> O zaman yok makyaj.
Bak seni öyle bir annem şikayet ederim ki.
Annene mi şikayet edeceğim beni?
Evet.
Ne diyeceğim?
Diyeceğim ki anne babam bana çocuk mahkemesi almadı diyeceğim.
Makyajı.
Evet.
Hadi et de göreyim hadi.
Anne babam bana çocuk mahkemesi almadı.
Ne yapacaksın kızım makyajı?
Makyaj yapacağım, ruj süreceğim.
Başka ne süreceğim?
Buraya süreceğim, buraya buraya süreceğim. Sonra da buraya yapacağım.
Neden?
Anne ne yapayım? Çok güzel olacağım.
Sen zaten çok güzelsin annem.
Anne.
Efendim kızım.
Ya istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Hemen bebek miyim ki? Sen, siz bize makyaj almıyorsunuz. Sen, siz bana makyaj almıyorsunuz.
Sen bunun için çok küçük değil misin?
Abla oldum şaşkın.
Ablalar makyaj mı yapıyor şaşkın?
Bana şaşkın deme. Bana şaşkın deme.
Çok özür dilerim. Tamam, çok özür dilerim.
Anne, ben de duydum artık.
Kızım.
Ya, bir abla oldum. Kabul etmiyorum ya. Bu haksızlık.
Sihirimi bir kere alayım senden. Ve ben sana yapacağım bilirim. Yapacağım bilirim, bilirim.
Ne yapacaksın kız bana? Ne demek yapacağımı bilirim.
Gidip çok uzun bir yol yapacağım.
Yap bakalım.
Şimdi ben, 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 ben çok çirkin. Şimdi siz ne bana çocuk makyajı almıyorsunuz? Ha?
Çünkü sen çocuksun. Çocuklara çocuk makyajı alınmaz. Çok zararlı.
Bak! Bak senin baban öyle çıkartacağım. Görürsün. Baba.
Efendim.
Baba annesine dönüyor anne, babasına dönüyor baba. Ne oluyor kız?
Seni duyuyorum. Cevap verme. Duym duymayacağım o sesini. Baba. Babanın çocuk makyajı zararlı diyor.
Tamam.
Ben bir azıcık büyüdüm. Bak büyüdüm.
Büyüdün mü kızım sen?
Evet, ayran içtim, süt içtim, yoğurt içtim, pilav içtim, büyüdüm.
Büyüdün gerçekten.
Evet, bak boyum uzadı.
Bakayım. Boyun uzadı maşallah diyelim o zaman.
Evet, bak.
Oo mükemmel. Yani o zaman dur, makyajı hak ettin mi diyorsun yani?
Evet.
Çilekli ruj alayım o zaman sana ben.
Tamam, bir de alacağım mı istediğim makyajı?
Alacağım senin istediğin makyajı. Senin istediğin her makyajı alacağım kızım. Tamam mı?
Ben izin vermiyorum.
Ne?
İzin vermiyorum.
Kia.
Annelere çiğ yağ yok.
Yumruk.
Annelere yumruk da yok. Hii, telefonuma vurdu babası.
Neden vurdun anneye sen?
Ne yapayım baba, izin vermiyordu.
Ama bazen anneler izin vermeyebilir. Anneciğim anneciğim lütfen izin verir misin demedin ki sen ama.
Demeyeceğim, o bana çok saygısız yapıyor.
Annen sana saygısızlık mı yapıyor?
Evet, ben o hep bana kızacak şey yapıyor. Diyor ki izin vermiyorum, izin vermem, vermiyorum, vermiyorum diyor.
Sürekli mi diyor bunu?
Evet, evet.
Ne yapmamız gerekiyor?
O uyurken gıdıklayalım.
Bana bak, sen babana ne anlatıyorsun?
Gıdıklayalım anlatması.
Hmm, sen beni şikayet mi ediyorsun?
Evet. Çek.
Ak. Aslan kızım benim.
Sen de benim aslan babamsın.
Canım kızım.
Baba bize parti panik parti bali indir.
Efendim. <laughs> Ah.